Dallas halt etmiş. 2020 yılı Temmuz ayında İYİ Partili Elmalı Belediye Başkanı Öztürk'ün makam şoförünün eşi ile yaşadığı, noter onaylı aşk skandalına bir benzer olay yine aynı ilçede yaşandı. Başkan Öztürk'ten sonra bu kez de CHP'li meclis üyesi ve başkan yardımcısı Hasan Aydın'ın adı bir aşk skandalına karıştı. Geçtiğimiz yıl yasak aşk skandalıyla uzun süre gündemden düşmeyen İYİ Partili Elmalı Belediyesi'nin adı yine benzer bir skandala karıştı. 2020'de İYİ Partili Elmalı Belediye Başkanı Halil Öztürk'ün şoförünün eşiyle yaşadığı yasak aşk, Türkiye gündemine bomba gibi düşmüştü. Öztürk'ün kendisini görev bahanesiyle evinden uzaklaştırdığını ve eşiyle ilişki yaşadığını iddia eden makam şoförü, skandalı noter tebligatlı istifasıyla duyurmuştu. Skandal iddialar, İYİ Parti Genel Merkezi'nde uzun süre gündem olmuştu. Tüm bu yaşananların ardından Elmalı Belediyesi ikinci bir yasak aşk skandalıyla sarsıldı. Geçtiğimiz hafta silahlı saldırıyla uğrayan Elmalı Belediye Başkan Yardımcısı Hasan Aydın'ın da yasak aşk yaşadığı öğrenildi. Geçtiğimiz yıllarda sahte diploma ile antrenörlük belgesi almaktan yargılanan ve aynı zamanda Asat Spor Kulübü Yağlı Güreş Koordinatörlüğünü üstlenen Başkan Yardımcısı Aydın, geçen hafta Perşembe günü ilçenin İsmail Turan Balaban Caddesi üzerinde bulunan bir zirai ilaç bayi önünde otururken, maskeli ve motosikletli bir kişi tarafından vurulmuştu. Zanlı olay yerinden kaçarken vücuduna 5 mermi isabet eden Aydın yaralanmış ve önce Elmalı Devlet Hastanesi'nde sonra da sevk edildiği Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde tedavi altına alınmıştı. Kol, karın ve boyun bölgesinden yaralanan ve hayati tehlikesi bulunmayan Aydın'ın tedavisi devam ederken, ilçede berberlik yapan ve görgü tanıklarının ifadesine göre olayın zanlısı olduğu ileri sürülen Recep Teke, polise kendisi giderek teslim oldu. Teke'nin poliste ve çıkarıldığı nöbetçi mahkemede olayın, aşk yüzünden yaşandığını detayları ile itiraf ettiği ortaya çıktı. Lider Gazete, Recep Teke'nin ifadesine ulaştı ve Elmalı Belediyesi'ndeki yeni bir aşk skandalını belgeledi. Teke, ilk ifadesinde daha önce Elmalı Belediyesi'nde çalışan D.A. adındaki evli kadınla yaşadığı aşk nedeniyle eşinden boşandığını ancak eşi ile yeniden evlendikten sonra bile bu ilişkisinin devam ettiğini söyledi. D.A.'nın belediyede çalışırken kendisini sürekli başkan yardımcısı Hasan Aydın'ın taciz ettiğini ve bunu kendisine söylediğini belirten Teke, D.A. ile ilk tanışmamız benim iş yerimin yanındaki eczanede çalıştığı sırada başladı. İlişkimiz 2019'da seçimlerden sonra belediyede sekreter olarak işi başlamasına rağmen devam etti. Hem gönül ilişkimiz hem de cinsel birlikteliğimiz bugüne kadar sürdü. Ancak DA'nın sürekli yeri değişiyordu. Bunun sebebini DA'ya sorduğum zaman belediye başkan yardımcısı Hasan Aydın'ın yaptığını, Aydın'ın kendisine sürekli sözlü ve fiziksel tacizde bulunduğunu söyledi.
Bunları birkaç hafta önce karşılaştığımız konserde yüz yüze anlattı. Bundan rahatsız olduğunu söyledi. Bana da, beni koruyup kollamıyorsun, diyerek sitem etti. Ben de kendisine, bakarız, diyerek cevap verdim. O günden sonra ne yüz yüze ne de telefonla hiç görüşmedim. Ancak sonra çevremden DA ile Hasan Aydın'ın bir yıldır birlikteliklerinin olduğunu duydum. Yani DA'nın hem benimle hem de Hasan Aydın isimli şahıs ile ilişkisi varmış. Ben bu durumu sorduğumda, Hasan Aydın beni sıkıştırıyor. Sen arkamda durmuyorsun, diye cevap verdi. DA ile olan ilişkimizden eşimin halen haberi yok. Ayrıldık olarak biliyordu, ifadelerini kullandı. Erkek kuaförü Recep Teke, Hasan Aydın'ı niye vurduğunu ise şu cümlelerle anlattı. Olay günü saat 16.00 sıralarında iş yerimde uyuşturucu madde sarılı sigarayı içtim ve bir arkadaşıma beni eve bırakmasını söyledim. Uyuşturucu maddenin etkisiyle evde istirahat için eve giderken Hasan Aydın'ı olay yerinde çay içerken gördüm. Eve gittiğimde DA'nın Hasan Aydın ile ilgili bana anlattıkları aklıma geldi. Evde bulunan tabancayı alarak montu giyip kaskı taktım. Evin yanındaki boşlukta kime ait olduğunu bilmediğim plakasız motosiklete binip olay yerine gittim. Motosikleti 10 metre uzağa çalışır halde park edip orada halen oturan Hasan Aydın'a doğru korkutmak amacıyla 4-5 el ateş ettim. Yanındaki şahsa hiç ateş etmedim. Sonrasında olay yerinden aynı motosikletle kaçarak iki mermi bulunan silahı dere yatağına, kıyafetleri ve motosikleti de biraz uzaktaki mera mevkisine atarak Pirhasanlar köyüne yaya olarak gittim. Yolda itfaiyede çalışan HB isimli arkadaş ile karşılaştığımda, o, Hasan Aydın vurularak yaralanmış, dedi. Ben de Aydın'ı yaraladığımı ondan öğrendim. Daha sonra polis beni aradı. Ben de bir arkadaşın beni polis merkezine bırakması ile gelip teslim oldum. Hasan Aydın ile önceden bir kavgam ve tartışmam yoktur. DA'nın bana anlattıkları aklıma geldi ve ile bir anlık sinirden olayı gerçekleştirdim. Olaydan DA ve hiç kimsenin haberi yoktur. Recep Teke'nin ifadesinden sonra polis merkezine çağrılarak ifadesine başvurulan DA'nın ise Teke ile ilişkisini doğruladığı ancak Hasan Aydın ile ilişkisini inkar ettiği öğrenildi. Öte yandan Hasan Aydın'ın ilk ifadesinde kendisini vuran kişiyi tanıdığını beyan ettiğini, daha sonra ise verdiği ek ifadede olayla ilgili başka iddiaları ortaya attığı öne sürüldü. Aydın'ın aşk skandalını örtbas etmek için ifadesinde, işin içinde çete var, pehlivanlar var, dediği iddia edildi. Yaşanan tüm gelişmelerden sonra zanlı Recep Teke tutuklanarak cezaevine gönderildi. Teke'nin avukatı Ömer Balcı'nın ise ifadeler alırken tutanaklara, müvekkilimin, DA'nın ve Hasan Aydın'ın isimli şahsın geçmiş birkaç sene öncesine ait HTS, WhatsApp ve sosyal medya kayıtlarının incelenmesini talep etmekteyiz. Bu inceleme neticesinde DA'nın müvekkilim ve Hasan Aydın ile gönül ilişkisinin ortaya çıkacağı kanaatindeyiz. Olayın hiçbir siyasi bağlantısı yoktur, ifadelerini geçirtmesi dikkati çekti.